Daha önce Tofaş'la ilgili Oyak Yatırım'dan temettü beklentisi gelmişti 2025 yılına dair. Şimdi Yapı Kredi Yatırım'dan temettü beklentisi geldi 2025 yılına dair Tofaş için. Şimdi ikisini birlikte hep beraber değerlendirelim. Önce Tofaş'la ilgili bir bilgi var, bir değerlendirme var. Tofaş endeksten %25 daha aşağıda bir getiri sağladı. Ama 2025 yılının ikinci çeyreğiyle beraber yeni Ko modelinin üretimi ve Stellantis'in satın alınmasıyla ilgili gelişmelerle bir toparlanma bekleniyor. Ama bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir bilgi amaçlı olarak sizlerle paylaştım. Şimdi gelin isterseniz önce Tofaş'la ilgili Yapı Kredi Yatırım'ın verdiği hedef fiyata bakalım. Tofaş için Yapı Kredi Yatırım 294 lira 77 kuruşluk hedef fiyatını ve tut tavsiyesini açıkladı. %44 civarında bir potansiyel prim beklentisi de var, onu da ekleyeyim. Daha önceden ben size iletmiştim. Oyak Yatırım %10 dağıtma oranıyla hisse başına 2 lira 24 kuruşluk bir temettü beklentisi içinde 2025 yılına dair Oyak Yatırım'dan 2 lira 24 kuruşluk bir beklenti var. Yapı Kredi Yatırım ise %1.40 temettü verim oranı ile hisse başına 2 lira 88 kuruşluk bir beklenti içinde. 2 lira 24 kuruş Oyak Yatırım, 2.88 Yapı Kredi Yatırım. Yapı Kredi Yatırım biraz daha yüksek bir beklenti içinde ama ikisi de hemen hemen aynı miktarlarda bir beklentide. O zaman şöyle bir yeniden gelin Tofaş'ın temettü geçmişine bakalım. Çünkü Tofaş bir temettü hissesi. 1997'de %2.04'te bir temettü verim oranıyla bir temettü dağıtıyor. 98, 99, 2000, 2005'e kadar yok. 2005'te %3.60'lık temettü verim oranı var. 2006'da %2.42, 2007'de %2.07, 2008'de %3.66, 2009'da %3.81, 2010'da %4.44, 2011'de %5.62, 2012'de %6.33, 2013'te %7.90, 2014'te %5.08, 2015'te %5.86, 2016'da %3.32, 2017'de %2.57, 2018'de %5.67, 2019'da %8.22, 2020'de %13.25, 2021'de %8.87, 2022'de %7.96, 2023'te %3.28 ve son verdiği temettü 4 Nisan 2024 %7.27 temettü verim oranı ile hisse başına net 18 liralık temettü ödemesi gerçekleştiriyor. %66 dağıtma oranı var.
Oyak Yatırım %10'luk bir dağıtma oranı bekliyor 2025 yılındaki temettüde. Gelin şimdi bir dakika. 18 lira hisse başı net ödemiş Tofaş. Yapı Kredi Yatırım 2 lira 88 kuruş. Oyak Yatırım 2 lira 24 kuruşluk bir beklenti içinde. 18 liradan 2 lira 88, 2 lira 24 kuruş. Peki bu düşüşün karşılığı neye denk düşüyor? Niye böyle? O zaman karlılığa bir bakalım. Tofaş 2024 yılının ilk 9 ayında 5 milyar 27 milyon 188 bin, yani 5 milyar karı var. Dönemsel olarak 2024 9 ayda. 2023 9 ayda enflasyon düzeltmesi uygulanmış haliyle 2023'ün 9 ayında bu 13 milyar 493 milyon 782 bin. 13 milyar, yani 13,5 milyar diyebiliriz. 13,5 milyardan 5 milyara düşmüş ve %63'lük bir düşüş var. Karlılığında %63'lük bir düşüş var. Satışları da mesela 2024'ün 9 ayında 87 milyarlık satış yapmış Tofaş 2024 9 ayda. 2023 9 ayda bu 125,5 milyarmış. Satışlarda da bir düşüş var. Toplam borçlarına baktığımızda borçta 2023'ün 12 ayında tamamında, 2023'ün tamamında 56 milyar 772 milyon bir borç varmış. Bu 2024'ün 9 ayında 42 milyara düşmüş. Borçlulukta bir düşme var. Yeni model üretimi ve satın almayla toparlanması da bekleniyor. Ama parantez içinde söylüyorum. Bunu bir yatırım tavsiyesi olarak hissede bir gelişme olacakmış diye düşünmeyin. Ama tabii ki olumlu yansıması da beklenebilir bir haber bu. Sonuç itibariyle 18 lira net temettü ödeyen bir şirketin karlılığında %63'lük bir düşüş var dönemsel olarak. Bu noktada baktığımızda temettüde bir düşüş beklemek gayet normal. Ama 18 liradan 2.88 ve 2.24'lük iki beklenti var. Ciddi düşüşler bekliyorlar temettüde. Bunun üstüne söyleyecek bir şey yok. Aracı kurumlar böyle beklentiyi açıklamış. Biz de böyle bir beklenti içinde olabiliriz. 2.24, 2.88, ne diyelim 2,5-3 liralık bir temettü bekleyebiliriz hisse başına Tofaş'tan şimdiki veriler ışığında.